Ne olan gübre kokulu? Köyünüze mi dönüyorsunuz?
Lan sen kendi kokuna bak köpek.
Ne diyorsun lan şerefsiz?
Lan.
Kürşat!
Hayırdır Berat?
Kürşat! Ne oluyor orada? Gençler?
Bizim Nazım abinin çırağı. Bir kazaya uğramış da baba. Geçmiş olsun diyelim dedik görünce.
Sağ olasın. Arkadaş.
Hadi Kürşat. Hadi yürü dükkana.
Arkadan saldıran puştun kim olduğu belli oldu işte. Zamanı gelince hepsinin hesabı sorulur.
Hazır mısınız?
Ben hemen bir valizimi alıp geleyim. Hoş geldin Pelin.
Hoş bulduk.
Bekir, bizi düşürdüğün duruma bak. Rezil perişan ettin hepimizi. İşin rahat etti mi? Aldın mı hıncını ha?
Ne yapaydım baba, ne yapaydım? Kızına laf ettiler. on beş yaşındaki kızı sattınız dediler. Bu paralar kimin cebine girdiyse artık.
Seni de parayı da ha. Bir daha bunu söyleme. Namusuma nikahıma seni öldürürüm Bekir. Nereye? Eve!
Aç mıyız tok muyuz soran yok. Anca azar tokat.
Ey yere dükkan açtık kardeşim. Dün şeytan dedi, al bu herifi koy boldurma, kır beline sobaları.
Aa, yeter ama Abbas, bu kadar büyütme yahu. Aa, gençtir, ağrına gitmiş demek ki. Çocuk o ya. Senin gibi büyük adam mı? İdare et ya. Oo, hadi ben yoluma gideyim. Hadi Allah'a ısmarladık.
Abi, tatsız tuzsuz oldu ya. Ya seni ağırlayamadım. Kusura bakma.
Ah, kusura bakacak bir şey yok kardeşim ya. İnsanlık hali bu. Allah Allah. Hadi. Ay, ya beni lafa tutma, uçağımı kaçıracağım.
E bir gece daha kalırsın.
Ha, bir dahaki sefer, bir dahaki sefer. Hadi, hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle Vakkas abi. Güle güle, güle güle Vakkas abi.
Hadi.
Güle güle.
Helal güle güle.
Hadi, uçak gidiyor hadi.
Hadi, hadi kardeşim sana emanet hadi.
He, he, tamam hadi yürü.
Güle güle.
Ben şimdi Abbas Begim'in keyfini yerine getiririm. Benden hap istemiştin ya, buldum. Yeğenim eczanede kalfa. Her bir şeyden anlar şerefsiz. Bak bunların bir kimyasal olanı varmış. Aha, kaçak. Bir de bitkisel olanı. Doğal mı diyorlar, ne diyorlar? Aha.
Nizam.
Ha?
Bunlardan hangisi iyi?
Vallahi ikisi de süper. Bence sen ikisinden de birer tane al. Ondan sonra saat gibi ha. Tik tak, tik tak, tik tak. Kukuk, kukuk, kukuk.
Nizam, hapına tıkayım sen. Lan ne dingilersin sen be?
Kukuk, kukuk, kukuk.